Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sözlerini gücümüzün yettiğince okuyup anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü insanların eğitilmeye ihtiyacı var. Onun için Rabbimiz peygamberleri öğretmen olarak göndermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendini tanımlarken İnnemâ bu'ithtu muallimen buyuruyor. Ben öğretmen olarak gönderildim. Ne demek öğretmen olarak gönderilmek? Demek ki bir talebe var. Talebenin ihtiyacı var ki Allah ne yapıyor? Öğretmen gönderiyor. Kitaplar yazılıyor. Ama insanlar sadece kitapları okuyarak üniversite mezunu olmuyorlar. O kitapları anlatan, açıklayan, şerh eden hocalar üniversitede dersler veriyorlar ve kişiler değişik branşlarda uzman oluyorlar. Dolayısıyla Rabbimiz bir kitap göndermiş, bir de o kitabı anlatan öğretmen göndermiş. Nasıl ki üniversiteler öğretmensiz olmuyorsa, okullar öğretmensiz olmuyorsa, kitaplar öğretmensiz talebelere, öğrencilere açıklanmıyorsa, insan da bir öğretmene ihtiyaç duyar. Bu öğretmenin çok iyi olması lazım. Arapların bir sözü var. Bizim Türkçe'ye de hemen hemen aynı atasöz. İzâ kânel gurâbu delîle kavmin seyetîhim bihi ilel ardil ciyâf. Eğer bir kimsenin delili, önderi, lideri karga olursa onu nereye götürür? Çöplüğe götürür. Dolayısıyla kimin peşinden gittiğimize çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü herkes kendi taraftarını çoğaltmak için gece gündüz gayret sarf ediyor. Şeytani güçler çalışıyor, değişik düşünce akımları, izimler, değişik sapık görüşler cirit atıyor.
Dolayısıyla biz de öyle bir sağlam kulpa yapışmalıyız ki o sağlam kulp bizi bütün bu yanlış düşüncelerden kurtarmalı. O da nedir? Urvetül vüsqa. Rabbimizin ifadesiyle, Kur'an'da geçen ifadesiyle sağlam kulp. Sağlam kulpu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl tanımlıyor veda hutbesinde? Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarılırsanız asla sapıtmazsınız. Kitabullah, Allah'ın kitabı ve sünnet-i Resulillah, Allah Resulü'nün sünneti. Son dönemlerde din adına çıkan, sünneti inkar eden, Peygamberimizi devre dışı bırakmaya çalışan birçok sapık akımlar var. Dolayısıyla biz hem Rabbimizin kitabına hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine sımsıkı yapışacağız. Bazı hadislerde bin nevacız ifadesi geçer. Yani azı dişlerinizde sımsıkı tutunun ifadesi geçer. Dolayısıyla biz Peygamberimizi önder olarak kabul ediyoruz ki İsra suresinde geçtiği üzere يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. Kıyamette herkesi önderleriyle çağıracağız. Önünde önder. Ben onun için bazen soruyorlar, hocam kimin peşinden gidelim? Bunu siyasi anlamda demiyorum, fikri anlamda. Ben de diyorum ki kıyamette kimin peşinden gitmek istiyorsan onun peşinden git. Gayet basit bir formül. Kıyamette namaz kılmayan insanlar nereye gidecek? İlâ cehenneme zümera. Günümüzde çok insanlar pohpohlasa bile, onları gözlerinde büyütseler bile namaz kılmayandan Allah razı olur mu? Allah'a secde etmeyenden Allah razı olur mu? O zaman sen onu seviyorsan el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraber namaz kılmayan nereye giderse sen de oraya gideceksin. Ama biz Peygamberimizin peşinden gitmek istiyoruz. Ve Peygamberimiz de eftalur rusul, cennete ilk girecek olan, cennetin kapısının kendisine ilk açılacağı kişi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla bizim öğretmenimiz, bizim baş öğretmenimiz kimdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Evet, yine bizim öğretmenimiz, liderimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis-i şerif okuyalım. An Ebi Katadete radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ebu Katade'den gelen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İzâ men serrahu en yunciyehullahu min kurabi yevmil kıyâme fel yuneffis an mu'sirin ev yada'u anhu.
Allah'ın kendisini kıyamet gününde sıkıntılarından kurtarılmasını isteyen kimse, bir kimse var, Allah-u Teala onu kıyamette sıkıntılarından kurtaracak ve bu sıkıntılardan kurtulduğu zaman o kimse sevinecek. Kim böyle birisi olmak istiyorsa فَلْيُنَفِّسْ عَنْ مُعْسِرٍ, zorda kalan bir kimseye mühlet versin. اَوْ يَضَعُ عَنْهُ, veya alacağı borçtan vazgeçsin. Şimdi Kur'an ve sünnete baktığımız zaman Allah-u Teala iki milletten bahsediyor. Bir milleti İbrahim olan Hz. İbrahim'in dini, Hz. Adem'den kıyamete kadar olacak bütün insanların tabi olduğu din ki yine o Kur'an huve semmâkumul müslimîne min kabl, daha önceden Allah sizi Müslüman olarak isimlendirdi buyuruyor. Böyle bir grup var. Buna yine Kur'an Hizbullah diyor. Bizim günümüzdeki Şia'nın Hizbullah'ı falan değil. Ulaike Hizbullah, ela inne hizballahi humul müflihun. İşte onlar Allah'ın taraftarıdır. Allah'ın taraftarı kurtuluşa erenlerdir. Bir bu gruptan bahsediyor. Bir de yine aynı surede Ulaike hizbuş şeytan. İşte onlar şeytanın taraftarlarıdır. Ela inne hizbeş şeytani humul hasirun. Dikkat edin, şeytanın taraftarları hüsrana uğrayanlardır. İki grup var. Bütün insanlık tarihi boyunca. Allah Hizbullah'tan olan, Allah'ın taraftarı olanlardan şöyle bir şey istiyor. Kimse kimseye en basit bir şekilde bir sıkıntı vermez. Bunun birçok örnekler var. Örneğin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, sizden birisi mescide yayıyla ve okuyla girerse buyuruyor, okunun keskin tarafını şöyle eliyle tutsun. Niye? Birisine yanlışlıkla dokunmasın. Bir Müslümanın dokunsa ne olacak? Yani kesmeye de bilir. O kadar da keskin jilet gibi değil. Ama elbisesine bir zarar vermesin. Kılına zarar vermesin. Allah onu istiyor. Kendi taraftarlarının böyle kenetlenmesini istiyor. Örneğin kendi taraftarları o kadar birbirine sadık kalmalı ki çarşıda giderken hiç tanımadığı bir kimse Müslümansa, ki Müslüman kisvesinden, tavrından, hareketinden belli olur, hemen ona selam versin. Efşü selame beynekum. Ne demek selam? Ey kardeşim benden korkma. Benden sana hiçbir zarar gelmez. Yine talkul veçhi sadaka. Tebessüm etmek sadakadır buyuruyor. Şimdi bütün bu ahlaki inceliklere baktığımız zaman, bir de çarşıya çıktığımız zaman bunlardan kaçta kaçı bizde var?
Tabi karamsar olmak iyi değil ama gördüğümüz kadarıyla insanlar çarşıda birbirlerinin yüzüne gülerek bakmıyorlar. Bunun en güzel örneği trafik değil mi? Trafikte herkes birinin önüne geçmeye çalışıyor, hatalı sollamalar yapmaya çalışıyor. Halbuki Müslümana zerre miktar bir sıkıntı verdirmeyecektik. Yine İmatatul eza anit tarik. Peygamberimiz iman 70 küsür şubedir buyuruyor. Bunlardan bir tanesi de imatatul eza anit tarik. Yolda Müslümana sıkıntı veren herhangi bir şey gidermek. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana ümmetimin amelleri gösterildi. O salih amellerin içerisinde mescitten aldığı bir çöp de vardı buyuruyor. Mescitten bir tane çöp aldık. Bu çöp kime zarar verir? Bir Müslüman kardeşinin yani göz estetiğine zarar verir veya ayağına batar. Yani Allah öyle bir toplum istiyor ki böyle kenetlenmiş, bünyan-ı mersus olmuş, sapasağlam, asla kendisinden kötülük gelmeyecek komşu, kötülük gelmeyecek arkadaş. Böyle bir toplum düşünün. Hatta bize bir üst seviyeyi tavsiye ediyor. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Kendileri çok muhtaç olmalarına rağmen Müslüman kardeşini kendisine tercih ederler ifadesini kullanıyor. Buna İslam-ı ıstılahta İsar deniyor. Yine İnsan suresinde ve yut'imûne at-ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Kendisi çok istemesine rağmen miskini, yetimi ve esiri doyurur buyuruyor. Böyle bir toplum düşünün. Böyle bir toplumda kavga olur mu? Böyle bir toplumda huzursuzluk olur mu? Örneğin mescitlerin fonksiyonunu biz mescitleri sadece namaza hasretmişiz. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki Mescid-i Nebi'ye baktığımız zaman Peygamberimiz birisi mescide gelmediği zaman onu soruyor. Neredesin? Hatta bir tane sahabe birkaç gün mescide gelmemiş. Peygamberimiz hayırdır, hasta mı, sağ mı, başına bir şey mi geldi? Sahabenin bir tanesi diyor ki ya Resulallah ben onun hakkında size bilgi getiririm. Sonra gidiyor, niye mescide gelmiyorsun? O da diyor ki Rabbimiz Hucurat suresinde La terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Sesinizi peygamberin sesi üzerinde yükseltmeyin ayetini indirdi. Benim de konuşurken sesim biraz gür. Dolayısıyla acaba Allah Resulü'nün yanında konuşurken sesim biraz yüksek mi çıkar diye mescide gelmiyorum diyor. Sahabe bu haberi peygamberimize verince Peygamberimiz buyuruyor ki o cennetliktendir diyor. Cennetlik insanlardandır. Niye? Allah ve Resulüne saygı.
Allah'ın sev dediğini seviyor, sevme dediğini sevmiyor. Dolayısıyla Peygamberimiz mescide gelenleri soruyor, gelmeyenleri soruyor. Bir tane kadın var, mescidi temizliyor. Hatta siyahi bir kadın olduğu söyleniyor hadislerde. Bir gün vefat etmiş. Sahabe çok fazla kimseye haber etmeden onu defnetmişler. Peygamberimiz o zenci, siyahi kadını görmeyince nerede? Ya Resulallah falan gün vefat etti. Biz de size haber etmedik. Peygamberimiz buyuruyor ki bana niye haber etmediniz? Bana diyor kabrini gösterin. Gidiyor kabrine, özel olarak ona ne yapıyor? Dua ediyor. Yani imam, oranın yöneticisi, muhtarı, devlet başkanı, herkes birbirinden sorumlu. Herkes birbirinin derdini gidermeye çalışıyor. Böyle bir insan hasta olsa bütün komşuları peşinden koşturuyor. Bütün cemaat halini hatırını soruyor. Bu insanın hastalığı psikolojik olarak, moral olarak ne olur? Allah'ın izniyle iyileşir. Ama işte biz bütün bu değer yargılarını kaybettik maalesef. Bencilleştik, egoistleştik, dünyevileştik. Hep kendi menfaatimizi ne yapıyoruz? Düşünüyoruz. Şimdi çoğumuz köy hayatını biliriz. Köyde su kavgaları olur. Sen sulayacaksın, ben sulayacağım. Sınır kavgaları olur. Biraz önceki ayeti esas aldığımız zaman, mümin kardeşini kendisine tercih eder ayetini esas aldığımız zaman, o zaman tam tersine kavga olur. Sen önce sulayacaksın diye ona teklif edersin. Ve böylece tam bir barış ortamı oluşur. İşte İslam demek bir anlamı da barış demek, bir anlamı da teslim olmak demek. Ya eyyühellezîne âmenû udhulû fissilmi kâffe. Ey iman edenler, barış olan İslam'a topluca girin. İşte oradaki barış manası ne olmuş oluyor? Gerçekleşmiş oluyor. Böyle bir toplum. Huzurun olduğu bir toplum. Şimdi insanlar başka arayışların peşine gidiyorlar. Allah aşkına o arayışlar, o düşünce tarzları, o eğitim sistemi bizim yaramıza merhem oluyor mu? Olmuyor. Okumakla kişi adam oluyor mu? Olmuyor. Ama Allah korkusu olursa, Allah sevgisi olursa, bir önceki okuduğum ayetler ve hadisleri kendimize prensip edinsek, işte o zaman insan oluruz. Öbür türlü okumak insanların cehaletinin boyutlarını artırır. Hani halk arasında şöyle bir söz var. Bu kadar cahillik ancak okumakla kesbedilir, okumakla kazanılır. Okumuş, okumuş, okumuş ama Rabbini bilmiyor. Okumuş, Allah'ı bilmiyor. Okumuş, peygamberini tanımıyor. Bu insan cahil, cahillerin babası.
Onun için Müslüman kardeşlerimizdeki bütün sıkıntıları gidermeye çalışacağız. Hatta bununla ilgili de çok güzel bir müjde var. Allahu fi avnil abdi ma dâmel abdu fi avni ahihi. Bir mümin kul, bir mümin kulun yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımındadır. Yani ne demek? Kendi işlerinin Allah tarafından görülmesini istiyorsan mümin kardeşinin işini göreceksin. Ben bir mümin kardeşimin işini görsem, kendim eksik olduğum için onu dört dörtlük yapamam. Muhakkak bir eksik yönü vardır. Ama Allah benim işimi yaparsa eksik yapar mı? Yapmaz. Dolayısıyla kendi işinin tam bir şekilde yapılmasını isteyen kimse mümin kardeşinin işini yapsın. Onun sıkıntısını gidermeye çalışsın. Burada da Peygamberimiz zorda kalmış bir kimseye borcu hususunda genişlik verin. Hatta buyuruyor ki ev yada'u anhu. Ondan vazgeçiverin. Eğer alınmayacaksa. İşte İslam'da böyle bir anlayış var. Ama günümüzün faiz sisteminde nasıl bir anlayış var? Sömürü düzeni, değil mi? Şu bankalar, Allah'ın düşmanı olan faizciler toplumu ne hale getirdiler? Bütün insanları harama bulaştırdılar. Hep söylüyorum. Çünkü hangi hastalık toplumda yaygınsa onun üzerinde çokça durmak lazım. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Faizi bırakmayanlar Allah ve Resulüne savaş ilan etmiştir buyuruyor, değil mi? Şu anda bütün değer yargılarımız alt üst oldu. Yine hep aynı örneği veriyoruz. İyice kulaklarımıza küpe olsun diye. Hacı Veyiszade rahmetullahi aleyh sohbetlerinde nasıl tavsiyede bulunurmuş? Bankaların önünden hızlı geçin, maneviyatınıza zarar gelir dermiş. Şimdi bizim Hacı emmi bankaya giriyor, selam veriyor, hayırlı işler diyor. Ondan sonra faizlerin oranlarını soruyor. Sonra Allah razı olsun diyor. Hayırlı işler diyerek gidiyor. Halbuki bunlar Allah'ın haramının işlendiği bir yere besmeleyle girilmez. Bu iman meselesidir. Selam verilmez, hayırlı işler olsun denmez. Ama bütün bunlar ne oldu? Alt üst oldu. Her şey, bütün. Bahane çok. Onun için Rabbimiz kıyamet gününde belil insanu ala nefsihi basira velev elqa maazira. İnsan mazeret üretse bile kendi nefsi üzerinde kendini gözetlemektedir buyuruyor. Hepimiz köy hayatını biliriz. Bir odada 10 tane çocuk büyüdü mü? Büyüdü. Onlar şöyle dediler mi? Bizim 4+1 bir odamız, bir dairemiz olsun da çocukları orada yetiştirelim, bankadan kredi çekelim dediler mi? Demediler. Sen evin olduğu halde, araban olduğu halde Kendine bir bahane buldun, mazeret buldun ve daha iyisi olsun diye harama bulaştın. Şimdi bunun cevabını dünyadan hazırlamak lazım. Ama ben okuduğum kadarıyla Kur'an ve sünnette buna hiçbir cevap bulamıyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatıyoruz. Onun hücre-i saadetinden bahsediyoruz. Ne kadardı? Birkaç metrekare. Namaz kıldığı zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte secde edince Hazreti Ayşe'ye dokunuyordu. Yani o kadar küçük bir yer. Bunu anlatıyoruz. Ve böyle bir peygamberle övünüyoruz. Gerçekten övünülmesi gereken bir peygamber. Çünkü peygamberimiz çok zengin olmasına rağmen zühd hayatına devam etti. Ama bizim kendi hayatımıza gelince bütün bunlar ne oldu? Sadece lafta kaldı. Onun için kıymetli kardeşlerim, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Biz faiz toplumu değil, infak toplumu oluşturmalıyız. Zekat vererek, Müslüman kardeşlerimizin sıkıntısını gidererek. Ha şöyle diyebiliriz. Hocam borcu veriyorum, adam bir daha yanıma gelmiyor. İşte bozulma karşılıklı oluyor. Erzurum'dan bir milletvekili seçilmiş bir hoca, Cumhuriyet döneminde. Demişler ki hocam Ankara'ya gidince bozulma demişler. O da demiş ki siz sütseniz ben de kaymağıyım. Süt bozuksa kaymak da bozuk olur demiş. Yani bir toplumda halk bozuksa hocası da bozuk olur. Hoca bozuksa halk da bozuk olur. Hepsi birbirini tetikler. Çünkü toplumsal değişme hepsi birbirini ne yapar? Etkiler. Ama bir de Allah'ın kuralı var. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir toplum kendini düzeltmediği müddetçe Allah o toplumu asla düzeltmez. Bir yerden başlamamız lazım. Böyle hayır kapıları açan, hayra anahtar, şerre kilit olan insanlar olmamız lazım. Ağzımızdan asla haram lokma girmemesi lazım ki temiz nesiller ortaya çıksın. Haram lokmadan salih toplumlar asla ne olmaz? Oluşmaz. Evet, bir hadis-i şerif daha okuyalım, sonra inşallah namazımıza geçelim. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Tecidun nâse ma'adine. Tecidûnen nâse ma'adine. Peygamberimiz diyor ki siz insanları madenler gibi bulursunuz. Fehiyâruhum fil cahiliyyeti hiyâruhum fil İslam. Cahiliyede hayırlı olanlar İslam'da da hayırlıdır. Ama ne zaman? İzâ fakuhu, dini iyi anladıkları zaman.
Ne demek bu? Hazreti Osman şehit edilmeden önce onu şehit etmek isteyen insanlara diyor ki, siz beni niye öldüreceksiniz? Ben zorluk ordusuna yardım ettim. Peygamberimiz zorluk ordusuna yardım edeni cennetle müjdeledi. Ben aşere-i mübeşşeredenim. Ben cahiliye dönemi de dahil hiçbir zaman zina etmedim. Hiçbir kötülük yapmadım. Ama ona rağmen o zamanki hain insanlar Hazreti Osman'ı şehit ediyorlar. Yani bir insanın içerisinde iyi olma, iyiye doğru bir meyletme varsa Allah-u Teala onu Müslüman olunca da ne yapar? İyiliğini artırır. Ama bir şartla. İzâ fakuhu, dini iyi anladıkları zaman, Müslümanlığı iyi kavradıkları zaman. O zaman buradan şu ortaya çıkıyor. Dinin temel kurallarını bilmek zorundayız. İlmi hal ne demek? İçinde bulunduğun ilmin, durumun ilmini bilmek demek. Ticaret yapıyorsan Müslümanca ticaret yapmanın kurallarını bilmek farz-ı ayındır. Öğretmenlik yapıyorsan Müslümanca öğretmen olmanın kurallarını bilmek farz-ı ayındır. Çiftçilik yapıyorsan Müslümanca çiftçilik yapmanın kurallarını bilmen farz-ı ayındır. Hocam ben cahilim. Cahilsin de 3-4 saat telefonun içerisinde oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun, oraya mesaj, buraya mesaj. Her gün bir saat İslam'ı öğrenmek için çalışsaydın, bir senede 360 gün var. 360 saat. Bunu 50 yılla çarp, siz düşünün. Günümüzde sadece bir saatimizi verseydik, dinimizin temel kurallarını ne yapmış olurduk? Öğrenmiş olurduk. Dolayısıyla ben cahilim diyerek kendimizi kurtarmaya çalışmak da makbul bir mazeret değil. وَتَجِدُ خِيَارَ النَّاسِ فِي هَذَا الشَّأْنِ أَشَدَّهُمْ كَرَاهِيَّةً لَهُ. İnsanların en hayırlısını yönetim hususunda ondan hoşlanmayanları görürsün. Geçen sohbetimizde de buna bir değinmiştik. Yani hayırlı olan insanlar yönetici olmak istemezler. Niçin? Çünkü tir tir titrerler. Kendi mesuliyeti var, toplumun mesuliyeti var. Ama yine seb'atun yuzilluhumullahu yevme la zille illa zillu hadisinde de hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde arşın gölgesi altında gölgelenecek insanlardan birincisi kim? Kim? İmamın adil, adil yönetici. Dolayısıyla riski çok fazla ama mükafat da çok fazla. Ama günümüzdeki insanlar ne kadar da uğraşıyorlar, ne kadar sahi gayret gösteriyorlar yönetici olalım diye.
Onlar bu sorumluluğu bilmiş olsalardı hepsi ne yapardı? Oradan kaçardı. Kaçınca geriye ehil insanlar kalırdı. Yönetimi istemeyen ehil insanlar. Onlar da toplumun başına getirilir, toplumu iyi bir şekilde ıslah ederlerdi. Ama Peygamberimiz Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte asam ve ebkem ifadelerini kullanıyor. Toplumun sağırları ve dilsizleri sizin başınıza yönetici olduğu zaman. Ne demek sağır? Hakikati duymuyor. Ne demek dilsiz? Hakikati söylemiyor. Dilsiz şeytan. Başındaki lideri ne söylüyorsa kukla. Yalan söylesin, doğru söylesin, kaldır parmağı kaldır, indir parmağı indir. İşi gücü o. Çünkü Allah'ın davasını, Allah'ın rızasını gütmüyor. Bir alim diyor ki, Allah'ın hatırının olduğu yerde mahlukatın hatırına bakılmaz. Sen kimsin Allah karşısında? Hakikati söyleyeceksin. Ama onlar söylenmiyor. Söylenmeyince de o toplum iflah olmaz, ifsad olur. Şunu da bitirelim. وَتَجِدُونَ شَرَّ النَّاسِ ذُو الْوَجْهَيْنِ الَّذ۪ينَ يَأْتِ هَؤُلَاءِ بِوَجْهٍ وَيَأْتِ هَؤُلَاءِ بِوَجْهٍ. İnsanların en şerlilerini de iki yüzlü insanlar olarak görürsün. Bir tarafa gider bir yüzünü gösterir, diğer tarafa gider diğer yüzünü gösterir. Bunlar insanların en şerlileridir. Yani karakter oturmamış, sabiteleri yok. İdareci olduğu zaman zalimleşir, İdareci olmadığı zaman yalakalaşır. Çünkü şahsiyeti oturmamış. Müslümanca bir şahsiyeti oturmamış. Namazdaki kıyamı anlamamış. Namazdaki rükuyu ve secdeyi anlamamış. Sadece Allah'ın huzurunda kıyama durulacağı, Allah'ın huzurunda secdeye varılacağını anlamamış. Kendisini köle gibi herkese ne yapar? Kullantıran insan tipi. Biz buna münafık diyoruz. Rabbimiz kendisine kullukla şereflenen, kendisi dışında hiçbir varlığın karşısında eğilmeyen, secdeye varmayan onurlu, şahsiyetli Müslümanlardan eylesin. Kardeşleri arasında tam bir mutlak barışı sağlayan, düşmanlara karşı da bünyanün mersus, sapasağlam kaleler, saflar gibi duran yiğit insanlardan eylesin. Rabbimiz bizi rızasından ayırmasın, rızasına uygun bir amel işleyerek huzuruna kabul buyursun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.